Merhabalar, Şef Melahat'ın Yemekleri YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için nefis bir sarımsaklı ekmek tarifim var. Denedikten sonra kesinlikle vazgeçilmeziniz olacak. Çay saatlerinizde, kahvaltılarınızda gönül rahatlığıyla tüketebileceğiniz bir tarif. Deneyenlere kolay gelsin, afiyet, şifa, bal olsun diyorum ve sizi fazla bekletmeden tarifimin yapımına geçiyorum. Tarifimiz için öncelikle karıştırma kabımın içerisine şöyle yağımı aldım. Yağınızın mutlaka oda sıcaklığında yumuşamış olması gerekiyor. Daha sonra üzerine bir su bardağı sütümü ilave ettim. Süt ılık olursa mayalanma işlemi hızlanacaktır arkadaşlar. Tuzunu ekledim, şekerini ekledim ve şöyle bir iki karıştırıyorum. Daha sonra bir paket kuru hamur mayasını da ilave ettim. Bir iki daha karıştırıp azar azar ununu ilave ederek yoğurmaya başlıyorum arkadaşlar. Her zaman belirttiğim gibi bütün tariflerinizde ununuzu eleyerek kullandığınız zaman daha iyi bir sonuç elde edebilirsiniz. Unu azar azar temkinli bir şekilde ilave ediyoruz. Çünkü unun markasına göre alınan un miktarı değişebilir. Şöyle önce spatulamla bir iki karıştırdım, kıvamını ayarladım. Daha sonra elimle yoğurmaya başlıyorum. Çok fazla sert bir hamur olmaması gerekiyor. Ele yapışan yumuşacık bir hamur olması gerekiyor. Yaklaşık bir beş dakika yoğurmanızı tavsiye ediyorum. Her zaman dediğim gibi börek, baklava, poğaça, pide hamurlarını ne kadar iyi yoğurursanız o kadar iyi bir sonuç elde edersiniz. Gördüğünüz gibi hamurum hemen toparlandı. Şöyle kasemi toparlayıp yumuşaklığını da paylaşayım. Bakın yumuşacık bir hamur oldu. Elimde toparlayıp kasemin içerisine bırakıyorum. Daha sonra üzerine bir buzdolabı poşetiyle kapatıp oda sıcaklığında yaklaşık bir kırk beş dakika kadar mayalanmaya bırakıyorum. Hamurum mayalanırken ben kaşarımı hazırlıyorum arkadaşlar. Kaşar peynirinizi ister rendeleyin ister minik küpler halinde doğrayıp hazırlayabilirsiniz. Ben şimdi üzerinin sarımsaklı sosunu hazırlamaya geçiyorum. Bunun için bir baş sarımsağımı tertemiz soydum, tavamın içerisine aldım ve üzerine yarım çay bardağı sıvı yağımı ilave ettim. Üzerine bir kapak kapatıp şu şekilde renk aldıktan sonra çatalın tersiyle eziyorum. Bunu alüminyum folyoya sarıp fırında da yapabilirsiniz veya odun ateşiniz varsa közleyip de yapabilirsiniz. Sadece burada istediğimiz şey sarımsağı yumuşatmak. Yumuşacık bir sarımsak, yani krema haline gelmiş bir sarımsak istiyoruz. Şöyle sarımsağımı görüyorsunuz, çok güzel bir şekilde renk aldı ve üzerine baharatlarını ilave ediyorum.
Baharatlarında kekik, kırmızı toz biber, tuz ve karabiber var. Yarım demet maydanozumu da şöyle kıydım, üzerine ilave ettim. Bütün bu malzememi şöyle iyice homojen bir kıvam elde edinceye kadar çatal yardımıyla karıştırıyorum. Nefis bir sos oldu bu arkadaşlar. Bu sosu alıp ekmeğinizi bandıra bandıra da tüketebilirsiniz. Hamurum yaklaşık bir kırk beş dakika sonrasında mayalandı. Şöyle aldım, içerisindeki fazla havasını alıyorum. Daha sonra rulo şekli verip hamur kesme aparatımla kesiyorum. Ben şimdi arkadaşlar e, minik bezelere ayırdım. Küçük pideler yapayım dedim. Sonrasında vazgeçtim. Bunların hepsini birleştirip sadece üç tane pide elde ettim bu malzememden arkadaşlar. Bu malzemeden üç büyük sarımsaklı ekmek elde ediyoruz. Ben malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan ulaşıp tarifimi deneyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir tane bezemi aldım. Elimle hafif bastırıp şekil verdikten sonra oklava yardımıyla açıyorum. Daha sonra yağladığım fırın tepsimin içerisine yerleştiriyorum. Dilerseniz tepsinizin altına yağlı kağıt da serebilirsiniz ama altına yağ sürdüğünüz zaman pidelerimiz daha lezzetli olacaktır. Bol tereyağıyla tepsinizi yağlayın. Daha sonra pidenizi üzerine yerleştir. Bir tanesinin daha açılımını sizlerle paylaşıyorum. Şeklini tamamen kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz yuvarlak da yapabilirsiniz veya bu şekilde de yapabilirsiniz. Pidelerimi tepsinin içerisine yerleştirdikten sonra şöyle küçük bir bıçak yardımıyla üzerine çizikler atıyorum ki üzerine süreceğimiz sosu kenarlarına akmasın, iyice hamurun içine içine işlesin ve nefis sarımsaklı ekmeklerimiz olsun diye. Şöyle üçünü de kestim, hazırladım. Daha sonra üzerine hazırladığımız maydanozlu, sarımsaklı nefis sosumuzu sürüyoruz. Pidelerimize, ekmeklerimize lezzetini veren bu sosu arkadaşlar. Bütün her tarafına eşit gelecek şekilde çatal yardımıyla sürüyorum.
Evet, hepsinin üzerine sosunu sürdükten sonra arkadaşlar üzerine konkase doğradığım domateslerimi ilave ediyorum. Yani kabuğu, çekirdeği, suyu alınmış domateslerimi küp küp doğradım. Hepsinin üzerine gezdiriyorum. Bu esnada dilediğiniz ürünü kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sucuk kullanabilirsiniz, kıyma, kavurma, dediğim gibi domates, biber, e, tamamen sizin zevkinize kalmış. Bu esnada dilediğiniz ürünü üzerine kullanabilirsiniz. Ben sadece domates ve biber üzerine ekledim. Acı biber eklediğiniz zaman bu ekmeklere gerçekten çok yakışıyor. Evet, şöyle üzerine birer parça acı biberimi de bıraktıktan sonra üzerine doğradığım kaşar peynirlerimi ilave ediyorum. Şöyle bol kaşarlı, bol sarımsaklı nefis ekmekler hazırladık arkadaşlar. İtalyanların focaccia ekmekleri gibi nefis bir ekmek oldu. Bu şekilde ekmeklerimizi hazırladıktan sonra bir yaklaşık on beş dakika kadar tepsi mayasının gelmesini sağlıyoruz. Daha sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında şu şekilde altı üstü nar gibi kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Görüyorsunuz muhteşem görünüyorlar. Fırın süresi vermiyorum arkadaşlar çünkü herkesin fırınına göre pişme süresi değişecektir. Arada bir kontrol edin. Bu şekilde pişmişse ekmekleriniz pişmiş demektir. Mis gibi kokusu bütün mutfağı sardı. Bakın altı üstü nar gibi kızarmış. Ekmeklerimiz hazır. Deneyenlere kolay gelsin. Afiyet şifa bal olsun. Yeni tariflerim için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayalım. Yorum ve beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli. Malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan ulaşıp deneyebilirsiniz arkadaşlar. Denedikten sonra yorumlarınızı bekliyorum. Şöyle sizlerle birlikte doku testi de yapalım. Bir tane pidemi aldım ve bıçak yardımıyla kestim. Bakın üzerinde eriyen kaşarıyla sarımsaklı sosuyla birlikte nefis ekmeklerimiz hazır. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben sizi bu görsel şölenle baş başa bırakıyorum.